Canım, öfkelendiğiniz zaman ne yaparsın?
Uyarırım. Nefes alırım. Elimi sıkarım.
Çocuklar, e, öfkelendiğimiz zaman neler yapıyoruz? Bunun üzerinde konuşuyoruz. Şimdi Kadir fikrini söylüyor. Bir saniye.
Öğret Öğretmenim ben kızarım.
İşte öfkelendiğin zaman kızıyorsun. Ne yapıyorsun? Nasıl bir hareket içine giriyorsun? Düşün bakalım. Birazdan yine soralım. Evet, öfkelendiğiniz zaman, Masalcığım, öfkelendiğin zaman ne yapıyorsun?
Derin nefes, derin nefes alıp veririm.
Derin nefes alıp veriyorsun. Yasin'cim?
Oyun oynarım.
Oyun oynarsın. Evet. Arda, senin bir fikrin var mı? Söyleyeceğin bir şey var mı? Ne yaparsın mesela sinirlendiğinde? Öfkelendiğinde?
Ben de nefes alırım.
Nefes alırsın. Nehir?
Uyarırım.
Uyarırsın. Görkem?
Ondan geriye doğru içimden sayarım.
Sayarsın.
Elimi sıranın altına koyup sıkı sıkı tutarım. İçimden o, ondan geriye doğru bire kadar sayarım. Şey yaparım. Uyarırım.
Uyarırsın. Uras?
Bir şeyler üretmeye çalışırım.
Bir şeyler üretmeye çalışırsın. Ardacığım?
Sakince uzanırım, yüze kadar sayarım.
Mısracığım, evet seni dinliyoruz.
Sakin olmamızı sağlar.
Sakin olmamızı sağlar. Başka kim söylemek ister? Hacivat'ın söylediği gibi sakin bir şekilde, e, Hacivat'ın söylediği şekilde davranmasının nasıl faydası vardır öfkeyi yenmede? Mısra, şey, e, mas, e, Öykü
Sakin olmak.
sakinleştirir bizi. Başka? Tuana,
Sakin olmak.
çocuklar farklı bir şeyler söylemeniz gerekiyor. Masal,
Kötü hislerimizi çıkarır.
kötü hislerimiz sona erer değil mi? Başka, başka. Simge, biraz yüksek sesle.
Ondan geriye sayar.
İşte bu şekilde davranmak ne, ne kazandırır bize?
Masal dedi ki, Masal bir daha söyle, ne, ne kazandırır?
Sinirlerimizi sona erdirir.
Çocuklar, Karagöz öfkeli bir şekilde kendini ifade etmeye devam etseydi neler olabilirdi? Şöyle bir sırayla bir konuşalım bakalım. Neler olabilirdi? Ardacığım,
Kimse onunla konuşmazdı.
biraz yüksek sesle.
Kimse onunla konuşmazdı.
Kimse onunla konuşmazdı. Evet Masal?
Hacivat çok üzülürdü.
Üzülürdü. Yasin'cim senin fikrin var mı? Başka söylemek isteyen, konuşmak isteyen? Konuşmak isteyen başka? Ecrin?
Mutlu.
Görkem?
Azıcık sinirli geçer.
Tamam işte, siniri geçmezseydi, eğer sinirli şekilde davransaydı nasıl sonuçlar ortaya çıkabilirdi?
Buldum. Arkadaşlar onunla oynamaz, iş, oynamak istemezdi.
Arkadaşları onunla oynamak istemezdi. Uras?
Kavgaya sonuç açabilirdi.
Ha, kavga o çıkabilirdi değil mi? Öykü?
Herkes onunla oynamaz.
E şimdi ama Hacivat yetişkin bir insan, Karagöz yetişkin bir insan. O nedenle farklı sonuçlar ortaya çıkabilirdi değil mi? Kötü e, kötü sonuçlar ortaya çıkabilirdi. Evet. Dinleyelim. Siz Karagöz gibi mi davranıyorsunuz? Hacivat gibi mi davranıyorsunuz? Mısra?
Sakince ona yapmamasını derim.
Sakin bir şekilde, yani Hacivat gibi davranıyorsun. Evet Yasin.
Yani ben de Hacivat gibi.
Sen de Hacivat gibisin. Nehir? Hacivat gibisin. Arda?
Ben de Hacivat gibiyim.
Hacivat gibisin. Sakinsin. Görkem?
Hacivat gibi.
Ecrin?
Hacivat.
Hacivat gibi davranıyorsun.
Hacivat da benim.
Evet.
Ben de Hacivat. Ben de Hacivat. Ben de Hacivat.
Evet, Hacivat gibi davranıyorsunuz. Peki Arda?
Hacivat. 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 Hacivat.
Hacivat gibi davranıyorsunuz. Yani sakinleş. Sevincinizi ve mutluluğunuzu Hacivat'ın söylediği şekilde ifade ederseniz çevrenizdeki kişilerle ilişkiniz nasıl olur? Sürekli abartılı bir şekilde mutluluğunuzu paylaşırsanız insanlar size nasıl davranırlar? Bunun üzerine konuşalım birazcık. Uras?
Sıkılabilirler.
Sıkılabilirler, kızabilirler size.
Kızabilirler.
Evet, başka? Atayankı söylemek ister misin? Simge?
Bizimle hiç oyna bizimle hiç o- oynamazlar.
Başını kaldır Simge. Evet. Evet.
Bizimle iletişim kurmazlar.
İletişim kurmazlar bizimle. Masal.
Onlarla aramız kötü olabilir.
Aramız kötü olabilir.